Buyurun arkadaşlar.
Evet.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al, girin.
Ben şey değil mi setten gelmiş yorgun makyajsız yüz.
Evet. Evet Pınar Hanım iyi akşamlar.
Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
Nasılsınız iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Özel bir Sırça oyunundayız. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Çok sevdiğim bir oyun kendisi zaten. O yüzden nasıl uyarlanmış çok merak ediyorum. Ee, oynayan herkesi de çok beğeniyorum. Merakla. Oyuna girmeyi bekliyorum şu an.
Peki e, makyaj olduğunu söyledim. Setten mi geldiniz?
Set.
Nasıl geçiyor set?
Çok güzel. Ee, bir de böyle yaptığın işin karşılık bulması gerçekten insanda yani böyle şey minnet duygusu uyandırıyor.
Oğlum bekletiyor musun?
O yüzden e, her
Bir şey olmuyor ya.
İkiye bölünüp gidiyoruz oğlum artık ya.
şey çok güzel.
Peki her hafta e, her oyuncu başarıyı
Nail'i sorar.
Hayır.
Nail yok ya.
Bilmiyorum ya seyirci sevdi
He.
Alta.
işi.
Tabii.
Ee, işte sevince de biz bir de böyle gerçekten hepimiz böyle e- elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Tamam.
O da çok yansıyor bence ekrana. O yüzden e, karşılık bulduğu için çok mutluyum. Yani seyircinin seviyor olması beni gerçekten
Yok oğlum şu an bulamadım ama görmedim. Neyse boş ver.
oyuna geç kalıyorum.
Tamam hani Yiğit Bey'i soralım. Hani ayrı bir ayrılık yaşandı.
Teşekkür ederim.
Neden yaşandı? Hani birbirinize zaman ayıramadığınız için mi yoksa
Evet, yok o çok özel bir durum olduğu için yani Yiğit'le ayrıldık. Evet yani e, herkesin kendi hikayesi <laughs> devam ediyor ama o yüzden e, bu kadar söyleyebilirim. Çok teşekkür ederim. Oyuna geç kalacağım.
biz başka biriyle hani isminizi duyduk ama bir
E,
Gördüm.
yakınlaşma
kendinize iyi bakın.
Nail.
Na- Nail, Nail Bey'le avukat Nail Bey'le bir
Hoşçakalın. Teşekkürler. Çok teşekkür
Nail Gönenli ile.
yakınlaşma olduğu konuşuluyor.
Evet, sağ olun.
Doğru mudur?
Oyuna geç kalacağım arkadaşlar.
Tanışıyor musunuz kendisiyle var mı öyle bir şey?
Çok sağ olun. Kolay gelsin.